Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kafa ve selamun ala ibadihillezine istafa ve ba'd. Değerli kardeşlerim, Allah'ımızın rahmeti, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaati üzerinize olsun. Hayırlı geceler. Her zaman olduğu gibi bu Ramazan-ı Şerif ayında da yine Perşembe akşamlarımızı Kur'an tilaveti, hatim duasıyla sürdürüyoruz. Ve her perşembe yapmış olduğumuz Kur'an tilavetimiz ve duamızın arkasından bir ayeti sizlerle paylaşıyordum. Bu haftada yine Ramazan olsa dahi devam ediyor, edeceğiz. Teğabun suresinin onuncu ayetinde kalmıştık. Önceki perşembelerden. Oradan devam edeceğiz. Ancak şöyle söyleyeyim. Yani Yüce Allah bizleri değerli kardeşlerim bir amaç, bir gaye ve bir hedef için yaratmıştır. Bunu da Zariyat suresinin elli altıncı ayetinde bildirmiştir. Ve orada buyurur ki Rabbimiz Bismillahirrahmanirrahim وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ, ben insanları halk ettim. Şey, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ, ben cinleri halk ettim. Yani yarattım. Halk yaratılmaktır. Başka vel inse, bir de insanları. İnsanları ve cinleri yarattım ben. Halk ettim. İlla neden yarattım biliyor musunuz? <clears throat> لِيَعْبُدُونَ, kulluk etsinler diye. İbadet etsinler diye yarattı. Demek ki yani bizim bu dünyada yaratılış gayemiz, ismi neydi kardeşim? Serdar kardeşimin yaratılma gayesi neymiş? Kulluk. Hüseyin Hoca'nın yaratılma gayesi neymiş? Kulluk. لِيَعْبُدُونَ, kulluk edesiniz diye yarattım. Peki kulluk edelim ya Rabbi, kulluk edelim de nasıl edeceğiz? Yani bunun yolu, yöntemi, bu bizi bize gösteren bir kılavuz, bir rehber nedir? Peygamber Efendimizin döneminde yaşasaydık, Peygamberdi zaten Yüce Allah'ı tanıtan, öğreten, ama o vefat etmiş, o bize büyük bir miras bırakmış, Allah'ın kelamını, o da Kur'an-ı Kerim. Ha, demek ki bizim kulluğu öğreneceğimiz, kulluğu yapacağımız, müracaat edeceğimiz kapı Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim'in hem Arapçasını okuduk, sevap diyoruz çünkü Allah'ın kelamı. Ela bi zikrillahi tedmainnul kulub buyurur ayetinde. Kalpler sadece Allah'ı zikirle mutlu olur. Allah'ı zikir ise en büyük zikir Kur'an'dır. E çünkü o bizzat Yüce Allah'ın sözüdür. Ağzından çıkan, ağızdan Allahu Teala münezzehtir tabi. Ama sözüdür Yüce Rabbimizin. Kelamıdır. E onun kelamını telaffuz etmekten, ağzımızdan, dilimizden onun kelamını dökmekten daha büyük bir zikir olamaz.
La ilahe illallah bir zikirdir, elhamdülillah bir zikirdir, subhanallah bir zikirdir ama en büyük zikir nedir? Kur'an'dır. Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun buyurur bir başka ayet-i kerimesinde. Siz beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim. Bana şükredin, asla nankörlük etmeyin. Bakara suresinde buyurur. Allah'ı nasıl zikredeceğiz? İşte böyle onun kelamıyla. Yani sadece bu illa da Arapçasını okuyacağı manasına gelmez. Bu zikir bakımından. Peki bir de diğer bakımı vardı. Liya'budun bakımı vardı. Neydi? Kulluk bakımı. Kulluğu nasıl yapacağız? İşte onu da Kur'an-ı Kerim'imizin ne demek istediğini okuyacağız, anlayacağız, dinleyeceğiz. O ne demek istediğiyle biz kulluk yapacağız. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in birinci gayesi, hedefi budur. Kur'an-ı Kerim'i sessiz olun gençler, çocuklar. Kur'an-ı Kerim'in hemen kapağını açtığımız zaman ilk kapağını değerli kardeşim karşımıza ne çıkıyor? Fatiha suresi çıkıyor. Fatiha Kur'an-ı Kerim'in anası. Bütün özeti. Hemen bir bu tarafına baktığımız zaman Bakara'nın ilk beş ayeti. Bakara suresinin ilk beş ayeti başlıyor. Nasıl başlıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim hurufu mukattaa harflerinden, harflerinden. Zelikel kitabu, işte bu bir kitaptır. La raybe fih, asla onda şüphe yoktur. Asla bu Kur'an'da şüphe yoktur. O halde bizim şüphe etmeden müracaat edeceğimiz e, kapı Kur'an-ı Kerim'dir. Peki ne yapar Kur'an-ı Kerim? Hemen devamında hüdellil müttagin, takvaya ermek isteyenlere, doğru yolda gitmek isteyenlere, Allah'a kulluk etmek isteyenlere yol gösterir. Hüden, hidayet eder. Hüdayı yolu, hidayet yolu, doğru yol, Allah'ın istediği yol. O halde Kur'an-ı Kerim takvaya ermek isteyenlere, mümince yaşamak isteyenlere bir rehberdir, bir kılavuzdur, bir yol gösterir. Burada hüden lil müttagin buyurarak Allah'ımız müttaki olmak, Allah'a kavuşmak, Allah'ın razı olduğu bir kul olmak, ahirete gidince de eh gönül huzuruyla, hoşluğuyla geldim ben. Yani vicdanen kimsenin kimin cennetlik, kimin cehennemlik olduğunu Allah bilir ama e ben hep yaptım Allah'ın dediklerini Kur'an'da gönül rahatlığıyla gidebilmek için işte hüden lil müttagin, takva sahiplerine Kur'an-ı Kerim yol gösterir, hidayet eder. Burada hüden kelimesi değerli kardeşim rehberdir. Kılavuz manasına da gelir. Zaten rehberinle kılavuz ikisi aynı şeydir. Rehberi açarsın, ne yapmak istiyorsan oradan öğrenirsin. Kılavuz da aynı şekilde Görünen köy kılavuz istemez demiş atalarımız. Niye? Görünüyor veya yakın veya biliniyor. Bir kılavuz yöntemdir ulaşmak için bir gayeye. Rehber bir gayeye ulaşmak için bir yoldur. Ee, <clears throat> sizin de anlayacağınız şekilde şöyle bir misal verebilirim. Ee, kılavuz arılar vardır. Kılavuz arı kovanların içerisinde. Arıcı olan varsa bilir. Ee, arıcı olmayan bilemez. Ben köylü çocuğu olduğu için biliyorum. Kılavuz arı vardır. Arının kovanın içerisinde. O kovanın içerisinden çıkar o kılavuz arı. Gider dağları, çiçekleri, böcekleri dolaşır, ağaçları. Nerede bir çiçek var, nerede işe yarar bal yapılacak çiçek var, onu öğrenir. Gelir tekrar kovana, diğer çalışan arılara söyler. Anlatır. Ya yani sadece insan konuşmaz, hayvanlar da konuşur kendi lisanlarıyla. Her şey kendi lisanıyla konuşur. Ağaç da konuşur, çiçek de konuşur, hayvanat da konuşur kendi lisanıyla. Değil mi? Yani bir kedi susadığı zaman miyav der, su verirsin ona. Değil mi? Kuzu. <laughs> Bebek mesela hiç daha çocuk dünyaya gelmiş. Ağladığı zaman anlarsın ki acıkmış ya susamış. E e diye ağlar, verirsin bir şey. Onun konuşması öyledir. Bu arı da onlara haber verir ve diğer çalışkan diğer çalışkan arılar ne yaparlar? Gider o çiçeği bulurlar. Ne yaptı o kılavuz? Onlara bir yol gösterdi. İşte Kur'an-ı Kerim değerli kardeşlerim böyle kılavuzdur. Ben cennete gitmek istiyorum dediğimiz zaman o Kur'an bize onun yolunu gösterir. Ben Allah'a kul olmak istiyorum dediğimiz zaman o Kur'an bizlere Allah'a götüren bir rehberdir. Ben işte ailemle iyi geçinmek istiyorum. Aile kuralları nedir dediğimiz zaman hemen bizlere Nisa suresinde, Talak suresinde yollarını gösterir. Ben işte konumla, komşumla iyi geçinmek istiyorum. Hucurat suresinde yol gösterir. Değil mi? Bunun gibi bir kişi ne isterse oraya götürür. Kılavuzdur Kur'an-ı Kerim. Hüdellil müttakin, takva sahiplerini doğru yola iletir, mutlu eder. Bu dünyada, ahirette onlar mutlu olurlar. Zaten şeyde de geçiyor Bakara suresinin yüz seksen beşinci ayet-i kerimesinde, bu Ramazan ayetinde ne diyor orada Rabbimiz? Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an. O Ramazan ayı öyle bir aydır ki biz Kur'an'ı o ayda indirdik. Kur'an'ın bu ayda inmesi hürmetine Ramazan şereflendi. Oruç tutuyoruz. Orucu da bayram olarak Kur'an indi diye tutuyoruz dedik. Bak Kur'an inince ne yapıyor? Kur'an bir dağa inmiş. O dağ Nur Dağı olmuş. Peygamber Efendimiz'e ilk inen dağ. Oraya şimdi haccı umreye gidenler ziyaret ederler. Niye gelip de Nif Dağı'nı kimse ziyaret etmiyor? Ama Nur Dağı'nı ziyaret ediyorlar her gidenler. Kur'an oraya inmiş, orayı şerefli kılmış. Mekke'ye inmiş, Mekke şereflenmiş. Hazreti Muhammed'e inmiş, Hazreti Şeref, Muhammed şereflenmiş sallallahu aleyhi ve sellem.
Kur'an Cebrail getirmiş, Cebrail meleklerin en büyüğü. E o Kur'an işte bize de indiği zaman, biz de o Kur'an'ı kılavuz olarak kabul ettiğimiz zaman bizi de şereflendirir. İstediği, istediğimiz şekilde bizlere o Kur'an yol gösterir. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, Kur'an'ı hayatımız ile anlamlandıralım. Eğer hayatımızda Kur'an olmazsa anlamı olmaz. Evet. Bunu da yüce kitabımızı okuyarak, dinleyerek, anlayarak hayatımıza tatbik etmemiz elzemdir. Yoksa tadını tuzunu alamayız. Ne bu dünyanın ne ahiretin. Çünkü ikisinin de tarifini veren Kur'an-ı Kerim'dir. O yüzden bizler de ne yapıyoruz değerli kardeşlerim? Yüce kitabımızı anlamaya, anlatmaya gayret ediyoruz. Şimdi e, sahabeden Übey isminde birisi var. Bu bir gün yolculuk ederken, bir yerden bir yere giderken devesiyle, yanında da küçük çocuğu var. E, akşam oluyor, karanlık bastırıyor ve bir diyor ki şurada bir yerde çölde mola vereyim, sabah kalkar giderim. Karanlık çöl ve orada mola verip gece Kur'an okuyor. Kur'an okumaya başlayınca Eûzü billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, Sebbihisme rabbikel a'la diye bir yeri okuyor. Bir bakıyor ki atı bir hırçınla şey, devesi bir hırçınlaştı. Allah Allah, bakıyor bir şey göremiyor. Kesiyor Kur'an'ı, deve sakinleşiyor. Biraz sonra bir daha Kur'an'a başlıyor. Deve yine hırçınlaşıyor. Böyle ipini koparacak, kapa, kaçacak gibi. Yalnız çok şamata olunca tabii biz ne anlatabiliyoruz ne de anlayanlar dinleyebiliyor, değil mi? An- anlayabiliyor musun abi? <laughs> Şamatadan, curcunadan. Evet. Biraz daha sakin olalım. Biraz daha sakin olalım. Cami sohbet yeri, Kur'an dinleme yeri, muhabbet yeri değil. Muhabbetimizi evlerde yapalım. Ama kime söylüyorsun? Kızımıza söylüyoruz, gelinimiz işitsin ama.
Maalesef her camide, her camide.
Evet. Allah'ımız rahmetini daima cemaatin üzerine indirir. Daima e, cemaatin üzerine iner ve Yüce Allah'ın isminin anıldığı yerde melekler olur. O yüzden rahmetin daima indiği yer cemaattir. O e, Übey ismindeki sahabi böyle Kur'an okuyup da atının, şey devesinin, at diyorum ikiden birli, devesinin cebelleşmesini fark edince bakıyor ki ben Kur'an okudukça bu hayvan e, koparacak ipini, der, deliriyor ve bırakıyor. O olayı gidip Peygamber Efendimiz anlatıyor. Yaşıyor Peygamber Efendimiz. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, ben filan yerde mola verdim gece. Ne zaman Kur'an okumaya başlasam benim devem hırçınlaşıyordu. Susuyordum, duruyordu. Tekrar başlıyordum, tekrar hırçınlaşıyordu. Nedir sebebi? O da diyor ki ey bey, sen Kur'an'a orada başladığın zaman e, etrafına melekler toplanıyorlar. Sen görmüyorsun ama o hayvan görüyordu.
Bir de Allah'ın Resulü bir bakıyordum ki semada da böyle bizim ışık gibi, bunun gibi böyle bir halka şeklinde bir nur var. İşte orada da Allah-u Teala'nın tecellisini görüyorsun diyor. Allah oraya e, hani Musa Aleyhisselam Ya Rabbi bana cemalini göster de bir göreyim deyince Yüce Rabbimiz ey Musa sen benim cemalimi görmeye dayanamazsın, gücün yetmez, sen bu karakterde yaratılmadın. Ya Rabbi illa da göster şey yapınca fazla e, istekte bulununca Yüce Rabbimiz peki o zaman şu dağa görüneyim de e, sen dağa bak, dağ dayanırsa ondan sonra sana göstereyim diye Yüce Rabbimiz cemalini ve nakşını dağa nakşediyor Yüce Allah. Dağ eriyip buz oluyor. E, tabi Musa Aleyhisselam korkusunda bir nara atıp bayılıp düşüyor. Sonra uyandıktan sonra tevbe istiğfar getirerek özür diliyor. Yüce Allah'ın diyor ki Peygamber Efendimiz işte o Kur'an okunduğu zaman gördüğün nur Yüce Allah'ın tecellisidir. Orada melekleri toplanmışlar. Hem e, senin Kur'an'ını dinliyorlar hem tavaf ediyorlar. E, hem de onlar kendi ibadetlerini yapıyorlar ama hayvan görüyor da sen göremiyorsun. Şimdi burada görüyoruz ki Allah'ın Kur'an'ının, yüce kelamının olduğu yerde, okunulan yerde tabii ki bizim görmediğimiz nice yüce Allah'ın yaratıkları var. Allah'ımız bizleri Kur'an'ın nuruyla nurlandırsın. Emrettiği şekilde yaşayanlardan eylesin. Amin. Amin. Bektaşi'ye demişler, ne dersin sen bu Ramazan hakkında? O da demiş ki yahu şu iftara bir şey demiyoruz da, şey sahura bir şey demiyoruz da iftarı biraz öğleye doğru çekseler iyi olur.
<laughs> E,
Biz de amin diyoruz. Allah'ım Kur'an'ın nuruyla yaşat. Bizleri Kur'an'ı gösterdiği şekilde yürüt ama. Amin.
Ha, e, e, altı şey, siz dokuz benim kursa altı yap.
Amin. Ama şimdi değerli kardeşlerim, her zaman olduğu gibi bu perşembe de şeyi anlatacaktım. E, Teğabun suresinin onuncu ayetinde kalmıştık. Bu dokuzuncu ayet kerimesinde Yüce Rabbimiz iman edip salih amel işleyenleri altından ırmaklar akan cennetlerine koyacağının vaadini vermişti dokuzuncu ayet kerimesinde. Öyle ya, yani Kur'an'a göre yaşayanlar bu dünyada sözü alıyorlar Allahu Teala'dan. Allahu Teala'nın vaadi de asla o vaadinden caymaz, haktır. O Hasan'ın Hüseyin'in sözüne benzemez Allahu Teala'nın sözü. Kesinlikle onun vaadi yerine gelir. dokuzuncu ayet kerimesinde Yüce Rabbimiz işte böyle iman edip salih amel işleyenlere cenneti vaat etmişti ve içerisindeki nimetlerine. Ama Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de sadece cennetten bahsetmez, cehennemde de bahseder. Çünkü bazı insanlar e, iyilikten, güzellikten anlar, bazıları da başka şeyden anlar. <laughs> Evet. Hak ile uslananı etmeli takdir, hak ile uslanmayan sonu kötektir demiş atalarımız. Boşuna dememişler yani.
Ee, bu da onuncu ayet-i kerimesinde de Yüce Rabbimiz e, cehennemden bahsediyor. Allah'ımız muhafaza eylesin. Yani cehennem ayetini okuyunca veya cehennem ismini duyunca korkuyoruz hepimiz. Korkmamak elde değil. Yani bir mum ışığına dahi elimizi tutmakta zorlanıyoruz, tutamıyoruz daha doğrusu. Nerede kaldı ki Allahu Teala yanından dahi geçirmesin. Fakat herkes geçecek, yanından da geçirmesin diyoruz ama ayette var. Herkes cehennemden geçecek. Fakat e, imanı ve salih ameli olanlara cehennem dokunmayacak, yakmayacak yani. Oradan ne olup ne bitiyor görecek. Görmek için geçecek oradan. Bunun misali de İbrahim Aleyhisselam'dır. Nemrut ateşe attı. O alev alev yanan ateş İbrahim Aleyhisselam'ı yakmadı. Yani Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah bunu anlatır. En'am suresinde, Bakara suresinde de geçiyor. Ee, örneği budur. Dolayısıyla herkes o cehennemde geçecek ama yanmayanlar olacak, yananlar olacak. Allah'ımız muhafaza eylesin. Hiç kimseyi o cehenneme düşürmesin. Ya Rabbi yeryüzünde ne kadar insan varsa hepsine hidayet nasip eyle. Kur'an'ın yoluna ilet. Hiç kimse cehenneme gitmesin diyoruz. Düşmanımıza bile nasip etmesin Allah'ımız. Bu onuncu ayetinde Allah'ımız işte Kur'an'ı kılavuz edinmeyen, Kur'an'ı rehber edinmeyen, Kur'an'a müracaat etmeyen, kendi kafasına göre yaşayan, yani nice Nemrutlar, Firavunlar, Ebu Cehiller de ilah olarak kendilerini tanıttılar. Allah olarak tanıttılar. Dakyanus vardı Ashab-ı Kehf'in zamanında. Kendini ilah olarak taptırıp e, ve kendisine tapmayanları da hep öldürttürüyordu. O Ashab-ı Kehf onun zulmünden kaçarak e, işte dağa çıktılar. Çok ilahlar geldi. Ama en bir tane ilah var, o da Allah'tır. Öbürleri geçici. <laughs> Geçicidir. E, işte bir insan Rabbini bilebilmesi, gerçek ilahını bulabilmesi Kur'an'a müracaat etmesine bağlıdır. Etmezse ne olur? Şu olur. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ olur. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ımız muhafaza eylesin. وَالَّذ۪ينَ o kimseler ki keferu kafir oldular. Kafir demek örtmek demek. Gerçeği örtmek demek. Gerçek nedir? Ya Allahu Teala'nın varlığı bir gerçektir, bilinir. Nedir gerçek? Allahu Teala'nın ayetleri ortadadır, delildir. Bizim bedenimize bakın, hal ve hareketlerimize bakın, gökyüzüne, yeryüzüne bakın der Yüce Allah. Yaratılıştan bahseder, kainattan bahseder. E, bu gerçekleri örten, görmemezlikten gelen kişi kafir olur. Bak kardeşim, Allah şifalar versin. O da insan, biz de insanız. Bak biz konuşuyoruz, o konuşamıyor. Ya bu büyük bir delil değil mi Allah? Her şey tamam bak. Ağzı da var, dili de var, her şey var. Ama işte Rabbim ona konuşma demiş, bana konuş demiş. Bu Allah'ın bir delilidir. Eğer sebeple olsaydı bak her sebep tutuyordu. Her sebep tutuyor. Aynı şey onda da var, bende de var. Sebep tutuyor ama sebep sadece yetmiyor. Bir diyen var onu, yap, yap diyen var. Yap diyecek, ol diyecek, olacak. Olma derse olmaz.
Bu ayettir, bir delildir. İşte vellezine keferu, bir sürü Allahu Teala'nın delili vardır, vardır. Bunları örten, görmemezlikten gelen kişi kafir olur. Buna da iman diyoruz. İmanmadı, inanmadığı için kafir oluyor. Ve kezzebu, ve oldu ya, işte peygamber geldi, kitap geldi ve bunları da tekzip etti, yalanladı. Yani Peygamber Efendimiz'i çok yalanladılar, bütün peygamberleri yalanladılar. Kur'an-ı Kerim'e hala gökten indiği zannedilen kitap diyen var. Yalanlıyor bak. Yalanlıyor. Vellezine keferu ve kezzebu. Kim ki kafir olur ve yalanlarsa bir ayetine bizim ayetlerimizi. İşte gerek kitaplardaki ayetler, gerekse Allah'ın varlığını anlatan ayetler. Gökyüzü, yeryüzü, yağmurun yağması, suların akması, otların bitmesi, arının bal yapması, bütün canlıların hal ve hareketleri, sabah aç çıkıp akşam tok yat gelmesi. Biz öyle miyiz ya? Çalışıyoruz, çalışıyoruz ki bir topan ekmek kazanalım. Evet. Ama sabah kuş uçup gidiyor, akşama tok geliyor. Bu Allah'ın delili işte. Kim ki inkar eder ve Allah'ın ayetlerini de yalanlarsa, ulaike bunlar ashabun nar, nar ashabıdır. Nar ehlidir. Nar nedir? Cehennemdir. Cehennem ehlidir diyor Yüce Rabbimiz. Hem de o cehennem nasıl bir cehennem? Hüm fiha halidun. Orada ebedi kalacaklardır kafir, kafirler. Bu Teğabun suremizin demek ki onuncu ayetinde de Yüce Allah dokuzuncu ayet-i kerimeye zıt olarak bir bir peşine birinde iman edenlere müjdeyi verirken diğerinde de inkar edenleri cehennem ile korkutarak sakınmalarını, Allah'ın ayetlerine karşı gelmemelerini ve Rablerini bilerek yaşamalarını istiyor. Allah'ım bizleri ve bütün insanları hidayetinden ayırmasın. Yüce kitabımıza göre yaşayanlardan eylesin. Amellerinizi, ibadetlerinizi, dualarınızı, oruçlarınızı, hayır hasenatlarınızı kabul buyursun. Sizin her zaman ettiğimiz gibi aynı duayı edelim. Tuttuğunuzu altın etsin. Bütün günahlarınızı ilim etsin. Sizi bu dünyada ahirette aziz etsin inşallah. Rabbim cümlelerden razı olsun. El Fatiha.